yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Değerli Türk çiftçileri, değerli abilerimiz, kardeşlerimiz. Elhamdülillah çok şükür bugün üç yıldır üzerinde çalıştığımız, geçmişi on beş bin yıla dayanan, bilinen bütün hibrit buğdayların ve ata tohumu buğdayların atası, babası olan Türkiye kırmızısı buğdayımızı ekmek için hazırlığımızı yapıyoruz. Nasip olursa birazdan mimzerimize koyup ekimini yapacağız. Alanımız yirmi iki dekar. Ee, yaklaşık bir ay önce burayı bir pullukla sürdük. Şimdi, e, tekrar üzerinden bir diskaroyla geçip yumuşatmasını yapıp ondan sonra ekimine geçiyoruz. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Kesinlikle kimyasal gübreyi toprağımızla buluşturmuyoruz arkadaşlar. Tamamen yüzde yüz organik Marmarasol mikrobiyal bakteriyel granül gübreyle taban gübresi olarak kullanacağız. Tohumlarımızı yine Marmarasol mikrobiyal bakteriyel gübreyle, sıvı gübreyle kaplamasını yaptık. Ayrıyeten dediğim gibi işte arkadaşlar granül gübremiz, mimzere koyarken de göstereceğim. Bunu da taban gübresi olarak kullanıyoruz. Dekara otuz kilo kullanıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir şekilde kimyasal gübre toprağımıza dokundurmuyoruz. Nasip olursa Türkiye Kırmızısı'ndan iki bin yirmi dört Ağustos ayında sizlere dağıtacağız arkadaşlar. Dekara yirmi kilo ekilir arkadaşlar Türkiye Kırmızısı. Dediğim gibi bilinen bütün buğdayların babasıdır. üç genomludur. Aroması, lezzeti, bulguru, ekmeği, unu rakipsizdir arkadaşlar. Verimi oldukça yüksektir. Burası kıraç bir arazi arkadaşlar. Biz buğdayı sulu ekmeyiz. Buğdayın anatomisinde sulama yoktur. O hibrit buğdaylar için geçerlidir. Doğadan gelen kar, yağmur yeterli kalacaktır arkadaşlar. Ee, dekar verimi ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye kırmızısı iyi bir toprakta, iyi bir bakımla dokuz yüz elli ile bir ton arasında verim verebilir arkadaşlar.
Biz kendi beklentimizi de söyleyelim. Toprak yapımız, iklim yapımız göz önünde bulunaraktan bizim dekardaki hedefimiz altı yüz elli yedi yüz elli kilogram buralardaki. Ee, burası Aksaray'ın Uzunkaya köyü, Uzuncaya mevki. Buralardaki beklentimiz bu şekilde. Ee, diğer bölgelerde örneğin e, Balıkesir gibi bir yerde beklentimiz bin iki yüz elli civarına kadar çıkıyor arkadaşlar. Hani bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz elli civarına kadar çıkıyor. Dediğim gibi Türkiye kırmızısı on beş bin yıllık geçmişe sahip tek başına bir ordudur arkadaşlar. Tarih çok net değil ama üç aşağı beş yukarı doğru. bin yedi yüz ellili yıllarda Türk topraklarından götürülüp Amerika Kansas'a ekilip Amerika'yı dünya tahıl ambarı yapan, oradan İspanya'ya, sonra Rusya'ya geçiş yapan ve aradan tam yüz yıl sonra bizlere de devlet töreniyle hibritlenmiş haliyle satılan tohumdur arkadaşlar. Bugün Rusya'dan ithalatını yaptığımız birçok buğdayın babası Türkiye kırmızısıdır. O aşı olmadan hiçbir şekilde hibrit buğday çoğaltılamıyor arkadaşlar. Genellikle Türkiye kırmızısını kullanıyorlar. Ama ne hikmetse orijinalini asla bize satmıyorlar. Hep hibrit tohumlar. Bir yıllık ekim, ondan sonra iflas ediyor. Ama şu an elimizdeki tohumumuz on beş bin yıldır ekile gelen bir tohum. Ve bundan sonra hür, bağımsız çiftçi olacağız arkadaşlar. Her yıl ekim miktarınız kadar tohumunuzu ayırıp tekrar ekim yapacaksınız. Bir daha tohum satın alma gibi bir derdiniz olmayacak. Çoluğunuza, çocuğunuza, neslinize miras bırakacaksınız arkadaşlar. Tıpkı benim atalarımın bana bıraktığı gibi sizler de gelecek nesillerinize miras bırakacaksınız. Türkiye kırmızısı bu denli önemli bir buğday arkadaşlar. Malum dünya bir gıda krizine giderken bütün ülkeler ee, ata tohumu depolarken bizlere hala hibrit buğdaylarla, hibrit tohumlarla kandırmaya çalışıyorlar. Ben şahsım adına kanmıyorum, yemiyorum. Arkadaşlar sizlere de inşallah bunları ulaştıracağız. Bugünden itibaren sipariş listemizi açacağız arkadaşlar. En az gönderimimiz yirmi kilo bir dekarlık olacak arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. iki kilo, üç kilo, beş kilo gönderim yapamayacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar gelip kendileri alabilirler. iki bin yirmi dört Ağustos ayında herkesin buğdayı teslim olacak.
Geçen yılda aynı problemi yaşadık. Şimdi de tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar bugün itibariyle siparişlerini açacağım. Kayıtlarını yaptıran arkadaşlar buğdaylarını alabilirler. Ödemelerini yapan arkadaşlar buğdaylarını alabilirler. Sonra e, ekim zamanı geldiğinde, yani bu zamanlarda arayıp da abi ben de istiyordum, kardeşim ben de istiyordum diyen arkadaşlar maalesef yardımcı olamıyoruz. Üzülüyoruz çünkü kotamız belli. Bugün ektiğimiz alan yirmi iki dekar bir alan. Önümüzdeki yıla iki yüz dekar, belki daha fazla bir alan hesaplıyoruz. Buna göre de kendimize de tohum ayırıyoruz. Sizlere de yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok zor bir e, aşamadan geçtik. Uzun süreli bir çoğaltma süresi oldu. Onun için e, hala istediğimiz seviyede, yeterli seviyede tohumumuz olmadığı için acele eden arkadaşlar nasibini alır. İnşallah. Toprağımız gayet güzel. Bir iki gün önce güzel yağmurumuz yağdı. Hatta üzerine bir de kar yağdı. Şu an toprak tam tavında. İşte bir ay önce de tekrar sürüldüğü için toprak şu an ikilemesi yapılıyor. Görüldüğü üzere yani toprak resmen yalvarıyor. Ek beni bitireyim diyor. İnşallah hayırlısı olur. Dediğim gibi kimyasal gübre de kullanmadığımız için çok daha organik, çok daha güzel bir ekimimiz olacak. Ha bu arada gübremizden de ufaktan bahsedivereyim. Arkadaşlar ee, Marmarasol mikrobiyal biyogranül gübre toprakta altı yedi aya kadar geçerliliğini koruyabilen, yavaş yavaş salınım yapan, bitkiyi boğmadan istediği an istediği kadar mineralleri veren, içerisinde beş tane canlı organizma bakteri olan, yüzde elli fulmik asit olan bir granül gübredir arkadaşlar. Hiçbir şekilde içinde kimyasal madde yoktur. Tamamen organik üretilmiştir. Kullanmanızı da tavsiye ederim. Fiyatı gayet uygundur. Ton bazında alındığında daha da uyguna gelir. Ve toprağınızı zehirlemezsiniz arkadaşlar. Kimyasallardan uzak durursunuz. Şimdilik bu kadar. Ekime geçtiğimizde tekrar videomuzu açarız. Allah'a emanet olun.